Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? YouTube'a geri dönüyoruz bu videoyla. Tabii YouTube'a geri dönüyormuş derken bu YouTube'a geri dönüş videoların üstadı kim? Sizin de bildiğiniz isim Arda Müfreze. Ardacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arda hocam, ben de sizin gibi YouTube'a geri dönme videosu çekmeyi planlıyordum. Aklıma da ilk siz geldiniz, sizi çağırdım ve size meydan okumak istiyorum. Kabul ediyor musunuz?
Eyvallah, eyvallah. Kabul ediyorum, kabul ediyorum.
Teşekkür ederim Arda hocam. Çaldığınız paralarla bize susmarlar mısınız?
Tabii kardeşim.
Heh.
<laughs>
Hocam biliyorsunuz işin şakası, Arda Müfreze her dakika geri dönüş videosu atıyor. Lan dedim bu çocuk atıyorsa ben de atayım.
Aynen, evet, sağ ol, eyvallah.
Geri dönüşe de dedim ben de geri döndüm. Arda da geri döndü. Kiminki daha büyük onu göreceğiz dedim. Şaka bir yana.
Ayda.
Ya dedim geri dönerken de Arda'ya bir meydan okuyayım. O da Allah razı olsun kırmadı dedi. Arda 2 epik silmeli.
Tamam.
Bir de <laughs> hocam şu formaları değiştirme. Arda'nın formayla benimki çok benzeyecek ki.
<laughs>
Formayı nereden değiştiriyoruz lan?
Kanka şu altta kanka başta değiştirecektir.
Aa.
Allah.
Harbi mi diyorum? Formalar benziyorsa sıçtık.
Evet.
Hocam Adana'yla Kavaz...
<laughs>
Oğlum sen de esporcu dizilişine geçmişsin. Arda yakışmıyor ya.
Çünkü biz e-sporcuyuz.
Hocam fazla boş yapmadan hemen maçımıza geçelim. Hocam geldik, benzemiyoruz. Yani
Ayda. Yo, ben açık maviyim, sen biraz koyu.
Ha, tamam sen Adana'sın bir de.
Aynen.
Arda hocam yani yeni
Biz mavi şimşekler olarak geliyoruz.
Sen bir dur, mavi şimşeğini kopardım. Sen böyle şu...
Allah.
Hocam.
Oy.
Oo Arda sen ver şunu ya.
Gel oğlum gel.
Nereye gel?
Seni özel basın bile kurtaramayacak bugün, gel.
Kardeşim gel gel, özel basın ben sana basacağım.
Ha.
Gel, ayıpsın sen.
Allah Allah.
Sen canın yeter ki de ki abim de bana vur. Ama
O zaman senin canın sağ olsun, gel.
canım tabi sağlayacak Ardacığım. Yani şöyle dönüp de şurada gol atmak her yiğidin harcı değil yani. Kolaydır Arda.
Devam.
Duymuyorum abi. Arkadaşlar bu arada şimdi bak arada sola bakarsam kusura bakmayın. OBS'i sola çektim. Karşıma ışık vurdurdum. Garip oldu. Keşke yapmaya da bilirdim ama güzel duruyor. Merhaba, ben buradayım, siz oradasınız.
Evet, evet, haklısın, haklısın.
Ya golü de atmışım lan. Nasıl gol yedim lan? Eşek sokarlar sana öyle.
Haklısın, evet, evet, evet.
Arda hocam nasılsınız? YouTube kariyer planlaması <laughs> bayağıdır görüşmüyorduk.
<laughs> Valla biraz saplantıya girdi.
Biraz mı hocam sizce?
<laughs> Aynen öyle.
Hocam cidden gel bakayım buraya.
Hop.
Hop zın.
Tolga, peki bu videodan sonra video atmayan gay midir?
Gaydir hocam. İnşallah yarına videomuz vardır.
<laughs>
<laughs> Bir şeyler yapacağız hocam. Çünkü yeter artık da her gün bırakılıp da yani. Bırakıyorsak tam bırakmamız lazım.
Aynen öyle. Çocuk oyuncağı mı lan bu? Sana
Kendi kendine sinirleniyor şu an arkadaş. Ver şu topu, sakin ol reisim. Hop alırım.
çocuğu.
Ara özel basın patladı. Tık.
Hop. <gasps>
Kanka bu Messi atamıyor biliyor musun la? Vallahi atamıyor.
Çocuğu yani, gel. Gel oğlum gel.
Hoş.
Gel. Aa, o içinden geçti ama Oliver Kahn.
Al kardeşim. Aa! İçinden ne geçerim? Senin de içinden geçerim. Şu çalımlara içinden geçme diyorsan bilemem yani. Güzel çalım.
Kanka içinden geçti. Bana ne, bana ne, bana ne.
Oğlum sağda hakem niye şey gibi durdu? Heh, tamam. Hocam bir daha aynısından atacağız bu sefer.
Evet.
Şöyle bir şey oldu. Bu sefer girdi gibi. Gibi gibi gibi. Oha mı?
Aynen. O nasıl bir şey lan?
Kafayı tersten attı amına, ver şunu ya.
Balerin gibi.
Balerinler öyle mi atıyor Arda?
Oha!
Lan fake pas.
Ne yaptın abi?
<laughs> Messi fake pas.
Messi büyük oyunu çözdü. Ay! Ay! Ah!
Hayır.
Ah! Ah!
Hayır. Hayır.
Momentuma tüküreyim çocuk.
Hayır. Hayır.
Oğlum bir siktim momentumunu yiyeyim senin ya.
<laughs>
Lan gol dedim bıraktım lan. Lan. Arda.
Oğlum o nasıl bir pozisyon lan?
Ya bugün cuma bayram günü.
Hı?
Oğlum Makalele sen vahşi bir köpeksin ha.
He. Oğlum dur lan Tolga bir salsana bir şey deneyeceğim.
Deneme kanka, şu golü atayım sonra denersin.
Yo yo dur dur.
Ya bir deneme, şunu atayım.
Dur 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 dur.
Ha şimdi dene, tamam ha. Ha. Dur dur dene.
Sen bilmiyorsan Tolga gel bilmiyorsan sen.
Ha, ben bilmiyorum. Sen şu çalımaya bakayım. Ah.
Dur dur dur.
He. Oynamazsan seni oynatırım, ne diyeyim.
Oynayayım mı? Oynayayım mı ikinci yarı?
Ama ilk yarış size bak. Şırdana gene şırdan yedirmiş miyiz? Şırdan.
Efendim.
Şırdan bu ne şırdan? 17 başarılı pas ne yavşak. Birini Santa'dan attım lan.
Bir saniye, bir saniye. Sen ikinci yarıya bir geç. Bekle sen.
Geçelim Arda hocam. Hocam biz o zaman hemen ikinci yere geçelim.
O adam bu maaşını ne kadar veriyor sen?
Keşke o da beni kaybetmemek için böyle savaşsaydı.
Aga be.
<laughs> Ya ver şunu ya.
<laughs>
O aramdan geçti ha. Lan yapıyorsun lan sen bu sporu.
Allah. Geçtik de geçemiyoruz ki. Bir yere pas atıyor, bir yere kapatıyor. Bu nasıl bir taktik?
Of Allah'ım ya.
Oyun bir durabilir mi kral?
Al şu topu, offside diyeceğim.
Oyun bir durabilir mi?
<laughs> Ben de dursun Arda dakika 70'e kadar Arda'nın şutu yok. Arda hadi la Arda.
Hı.
Allah aşkına la bir gol at la.
Hazır mısın?
Hazırım ben. Ya evet şu oyuncu değişikliği hocam.
Sen hazırsan biz de hazırız o zaman Tolgam. Geliyorum.
Oyuncu değişikliği yapalım biraz. Şöyle yapsak. Forvet'e bunu aldık. Mbappé'yi ben çok beğendim. Böyle bayağı iyi oldu gibi ya. Şöyle yaparız. Şuradan aynen. Tamam. Ben düşündüm. Gel Arda hadi hazır ver. Geldim hadi bekliyoruz. Hocam abi gene oraya baktım, oraya bakacağım.
Geldim aga ben.
OBS sordu, kusura bakmayın.
Ulan sen var ya.
Ya hadi be abim hadi. Aha patlar o. O patlar. O patlaması lazım.
Ne patlaması la? Oğlum nasıl kestin oradan orayı?
Ya Makalele. Aha. Yapıştır. Ya yeter lan yeter oğlum. Tek kale oynuyorum, bir golüm var lan.
<gasps> Aa!
Ulan Arda oynadığın oyuna tüküreyim senin, tamam mı? Ver şuraya, gel buraya.
Kanka geçmiyor. Defansı geçmiyor.
Ulan gel buraya gel.
Benim elimde olan bir şey değil. Geçmiyor. Bak şuna bak.
<laughs> Oğlum defansı geçemem, benim hatam mı amına?
Evet.
Hayır. Son dakikada yemem ama ya. Yok kanka sen onu da atamam.
Baksana kanka. Bak geçilmiyor.
He.
Adam hemen
Oğlum. He.
o arayı kapatıyor ama şurada bir şey gör. Bir dakika.
Hayır Beckham ne yaptın Beckham?
<gasps> Tık! Barış Alper. Çaycı.
90 dakika tek kale oynadım lan, 90 dakika.
Yandım cayır cayır.
Ben dedim ki bekle. Tolga bekle bak. Maç uzatmalarda başlayacak Tolga.
Şu
Uzatmaya gitmeyelim artık.
90 kale dakika tek kale oynadım. Lavon tek şutu isabetli, o da gol ama.
Oğlum nasıl o arayı görmem var ya, çok iyiydi ya. O zaman sen... Allah dur. Hayır. Hayır.
Son dakika bütün herkes hücuma, kale male kim varsa sokun o ofansifte.
Kaleciyi de geçsene.
Getireceğim, atamazsın zaten son dakika. Bildim.
Vallahi mı? Bekle.
Oğlum atamaz, salak mısın sen?
Atarım, atarım.
Hocam hızlıca duran topları Luis Suarez.
Değiştir yap, oyuncu değiştir yap.
Philipp Lahm kullansın.
Hazır mısın?
Sen hazır mısın? Beyler içeri kader anı lütfen. Suarez. Bitir hocam.
<laughs> Ya bitirme ya.
Ya abi uzatmaya götürme dedim lan bir tane lan. Allah'ım şu istatistiklere bak. Ruhum daralıyor şu çocuğu görünce. 8 kurtarış Rabbim benim ne günahım var. Ben ne yapayım daha ya? Ya onu yapıyorum olmuyor, bunu yapıyorum olmuyor. Ne yapayım ben daha ya?
Kanka.
He Arda, he Arda, he söyle, he söyle.
Kanka. Dedim ki uzatmalara götürelim ki daha fazla yani.
Ha, öyle mi olmuş Arda? Gel buraya. Ben hala full hücumdayım bu arada, onu da unuttum sanma.
Adamsın ya. Geliyorum ya.
Sen de full hücuma çek. Al işte.
Tabii tabii geliyorum. Tolga.
Ne?
Açma öyle kaleciyi bak. Açma.
<laughs> Oğlum bak sana ağır söveceğim, tamam mı?
Saplarım.
Kanalım ihtar yesin, <laughs> sana ağır söveceğim, bekle.
<laughs>
Dur bekle sen. Sen bekle, tamam mı? Ne yapıyorsun?
Oo, otistik ve silah ver. Oh my god.
Lan oğlum senin bombanı. Lan sen nasıl bombacısın? İndirsene şunu Aro.
Batu Felix atar hep.
Aa! Lan yet. Aha.
Hayır.
Hadi Arda golü. Açsana sıçım, at onu.
Hayır. Hayır.
Sonunda. <laughs> Abi senin kalecin kim lan? Oğlum bu kim ya?
Oliver Kahn.
Severim öyle Oliver Kahn'ını şimdi ha.
Kanka Japon Oliver Kahn. Japon topu.
Bende de ondan var Arda da böyle tutmuyor.
Tsubasa.
Bu kim lan?
Bak.
Maymun. Tövbe estağfurullah. Ben niye bu kadar ırkçılık yapıyorum?
Açı Açı bak.
Abi bak şuna bak. Yemin ediyorum Arda golü attım bak. Aldım topu. Bunu da atamadılar plaseyi. Allah'tan var offside demedi. Offside deseydi Messi ile çok kötü bağlar yaşayacaktım.
Hayda.
Lan oğlum.
Ha. Ha.
Messi bana getirin. Onu falakaya yatırsın. <laughs>
Oğlum senin Messi var ya bok gibiymiş öyle. Messi. Messi
Oğlum sen mal mısın? Aldım.
baba özür dilettir kendini.
Aşırtma kafa. <laughs> Sikim onu da tut.
<gasps> Giriyordu he. Tutmasa giriyordu.
Arda. Ya oğlum ben YouTube'a ya siktir sen de bir daha video çekmeyeceğim ya.
Heh.
Oğlum momentumu bir salla bir la bir salla.
Kanka momentumu biz getirdik oğlum.
<laughs> Bu aleme biz getirdik lan. Ye. Aa! <laughs>
Tolga sen çok iyisin he.
Arda susam moralim bozuldu. Hocam. Oğlum Makalele var ya.
Oğlum Makalele harbi maçın adamıdır sende.
Messi var oğlum maçın adamı.
<laughs> O otizmli gelmesin. <laughs>
Allah'ım ayağından top.
Tolga maçını Messi Emre Belözoğlu gibi yapacak amına koyayım o da.
Odaya gireceğim onu döveceğim ama. Aha! Lan oğlum Philipp Lahm sen yapma lan.
Tamam ben hata geliyorum.
Lan sen nereye geliyorsun? 2 dakika sonra topu bana veriyorsun al. Bunun gibi.
He, o maç o yüzden 2-2. Ben senin gibi boş atak mı yapıyorum?
<laughs> Maç berabere bitti bunda. <laughs> Hocam. İstatistiklere bakınca ruhum daralıyor. Biliyorsunuz Epic silmeli dedik. Beraberlikte altın gole gidiyoruz. İlk atan
Tolga penaltıyı açmadığı için arkadaşlar.
yavşak senin momentum yiyeceğini ne bileyim. Hocam biz hemen altın gole gidip geliyoruz. Hocam geldik. Altın goldeyiz. Direkt ilk gol atan biter. Santa taktiğinden hemen atıp bitireceğim.
He. Oy sana kurban olurum. Sen santrada mı biliyorsun sen? Hayır. Uhu. Vur. Vur.
Ya çocuk vur diye yalvarıyor ya. Ya ona ne avrat.
Ya ne sus lan sus.
Sen oradan da bir bok gidemen ha.
Hop.
Sen oradan da bir bok gidemen geri zekalı.
Hop.
O hareket ekstra götün kalktığı için yaptın o hareket.
<laughs> Evet. <laughs> Bu kadar da açık sözlüyüm kanka.
Hemen seni kaldıracağım şimdi.
Oo, sen de yapsana şöyle hareketler Tolga, calm down.
Kandam ne lan? Oğlum sen gay misin lan? Ver şunu. Top kontrolüne bak. Öldü am. Messi!
Evet.
Hayır!
O zaman Rummenigge.
Hayır. Tomiyasu, Tomiyasu, Tomiyasu. Adam döndü etti Messi'ye ver. Oğlum Messi oynar mı lan da?
Messi'nin ayağına veriyoruz. Atmıyor. Aha.
Hocam. Ama kanka çok diklemesini attın ha topu be.
Ne hocam?
Hocam şuraya. Of. Ver şuraya. Lan altın golde bile uzatmaya gitmeyek la. Oğlum yeter lan.
Burada var mı uzatma?
Uzatma açık oğlum. Altın golünü atan
Oğlum dünyanın en uzun maçı olur. Allah!
olurdu. Olurdu. Slay down girl. Koyarlar.
Ya bu maçın hakkı bu muydu kardeşim ya?
Arda'cığım yani maçın en uzun uzatması olur dediğin an ağzını küçüğü. <laughs> Taraftarlarım.
Tolga.
Ben bununla uzatmaya gittiğim için hepinizden özür diliyorum. Kendi adıma utanıyorum. Aslında ben utanmamam lazım. Oyun utansın. Ay, oğlum Arda 6 pas yapmışsın lan.
Oyunun ne suçu var ama?
Tebrik ederim.
Ya eyvallah eyvallah. Bir tane yapayım, siliyorum ben.
Hocam 2 tane epini silersin.
Bir tane. O zaman kimi seviyorum?
2 epik.
Saffet Salli.
Düzgün epik sil. Hocam Arda'nın sildiği epikleri hemen buraya koyarım. Daha da uzamasın video. Arda sıçtı ağzına. <laughs> Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı, aşağı değişik güzel challenge fikriniz varsa yazın. Arda'yla da olur, şeyle olur, fark etmez. Çekeriz. Bir de Arda'cığım <laughs> kanalıma hoş geldin oğlum. Kanalıma geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, çok sağ ol.
Geri dönüş videosunu en iyi senle çekilir dedim. Hocam Arda'nın kanalı da aşağıda, gidin abone olun.
Abone ol, abone. Heh.
Kendinize yakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.